Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni karilerle karşınızdayım. Güzeller güzeli. Özgi Gürel ve yakışıklı oyuncu Serkan Tayoğlu'dan birbirinden muhteşem, birbirinden özel ve güzel kareleri sizler için düzenleyip video haline getirdim. Umarım sizler de videolarımı beğenirsiniz arkadaşlar. Serkan Tayoğlu ve Özgi Gürel Kiraz Mifsimi dizisinde başrolü paylaştılar ve başarılı oyunculuklarıyla herkesi kendilerine hayran bıraktılar. Ee, ve biz de evet, Serkan Tayoğlu ve Özge Gürel'den yepyeni kareleri, en güzel kareleri sizler için bir araya getirdik ve sunuyoruz. Umarım sizler de videomu beğenirsiniz. Şimdilik bu kadar. Hoşçakalın. İyi seyirler.